Günaydın, hayırlı sabahlar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Terazi burcuna. İçimden inanarak açıyorum. Terazi burcuna niyet ettim. Evet, Terazi burcu. Güzel gelişmelerin var. Çok güzel. Şimdi Terazi burcu önce şöyle diyeceğim. Çalışan biri böyle çalışan biri böyle mesela devlette çalışan öğretmen ya da ya böyle bir iş yeri, yani çalıştığı yeri sürekli konuşmak lazım. Konuşma, konuşma, konuşma. Hep konuşmadasın. Bir de şunu da söyleyeceğim. Yani yerinde durmuyor. Böyle bir kişi çıktı. Bir de şöyle hani dikkat edin. Yani aniden böyle kalkmayın. Aniden böyle kalkmayın. Ya da yatarak aniden kalkmayın. Hareketleriniz tamam, hareketlisiniz ama hareket güzel bir şey tabii ki, sağlıkla ilgili güzel yani hareket etmek. Ama biraz böyle dikkat edin. Yani belini incitirsin, bir şey olur yani, Allah korusun. Aniden kalkış yapmayın. Bir de şimdi konuşma, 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 sürekli konuşmadasınız. O Belki terazi burcu çok güzel yemekler sever, böyle yemek yemeyi, şey etmeyi ama su içmeyi çok sevmez terazi burcu. Ben öyle biliyorum, bilmiyorum. Siz bana yorum yazın. Hani sürekli konuşuyorsun ya, böyle konuşma konuşma. Su iç, bir bitki bir şey iç. Yani ya da diyorsun zamanım yok, koşuşturmadayım, yok. Yani sağlığınla ilgili, sağlıklı olmak istiyorsan kendine dikkat edeceksin. Su içeceksin, hareket dikkat edeceksin, hareket aniden kalkış, böyle. Avukatlık işiniz varsa sevinçli haber var. Avukatlık işiniz varsa sevinçli haber var. Bir de avukatlık okumuş, iş bulamamış ya da avukatlık, devlet, yani devletle ilgili güzel haber alacaksınız, sevinçli mesleğiyle ilgili. Çevrenizde bekar birisi varsa, çevrenizde böyle olgun bir bekar, dikkat edin, arkadaşlıkta darbe yiyebilirsiniz arkadaşlıkta. Belki de akrabanız, bilmiyorum. Bir de bekarlara söylüyorum. Bir üzücü bir haber aldınız ya da üzücü bir evrak aldınız daha önceden. Ama bekar birisi çevrenizde varsa dikkat edin. Darbe yiyebilirsiniz yani. Arkadaşlıkta, akrabada bilmiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz kim çevrenizde. Bak sağlığınıza dikkat edin. Ama kötü bir şey yok. Sadece sağlığınıza dikkat edin. İhmal etmeyin. Sürpriz gelişmen var. Ve o sürpriz gelişmen olan da yani ne yaşayacaksın sürpriz gelişmeyi kimseye anlatma. Yoksa tam tersi olur. Yani onu kimseye anlatmayacaksın. Nazar olur. Yani sana gelmez, anladın mı? Her şeyi anlatma. Bak bir sürpriz gelişme yaşayacaksın. Güzel ama anlatmayacaksın. Anlatırsan o sürpriz gelişmen daha nasıl oldu? Nasıl söyleyeyim?
Ya nazar ve şey tam tersi olur ya. Nasıl ben diyeyim onu? Yani anlatmayacaksın işte kimseye. Çünkü seni çekenmeyen kart çıktı. Çekenmeyen, seni çekenmeyen bazı kişiler var. Kişiler, kişi, o da işte illa yani genel söylüyorum. Bir kişi de olur, iki kişi de olur. Evet, şimdi gel, sus, sus. <laughs> Evet, uğraşman var, bir şeye uğraşıyorsun, çabalıyorsun, uğraşıyorsun ama hep çabalaman da güzel. Yani olmasa da diyorsun ki o hani olsun, ben pes etmiyorum, devam edeceğim. Bir şeye uğraşıyorsun ama senin uğraşman değecek çünkü güzel kart çıktı. Bir de kalbi boş olan terazi burcu, hem ayrılmış kişilere söylüyorum hem bekarlara söylüyorum. Yeni aşk çıktı ayrılmış kişilere ve bekarlara söylüyorum. Ama neden böyle çıkıyor kart biliyor musunuz? Bazen şöyle ayrılmış kişi bir bekar biriyle tanışır ya da bekar biri ayrılmış kişiyle tanışır. Burada böyle bir kartın anlamı. Para bir sorunun yok. Bir de para aileye mi yardım ediyorsunuz ya da bir şeye aileye veriyorsun, birliktiriyor paranı, o da var. Bir şey almayı düşünüyorsun. Ama bir para sorunun yok şurada. Yani öyle çıktı. Bir de bir devlet bir kişi var. Şimdi böyle yorumlayacağım. İyi maaşlı bir işe girersin. Ama devlet kişiysen, devlet kişi çıktı. İyi maaşlı bir işe girersin. Bir para biriktirme var. Biriktiriyorsun, evet. Ailede ya annene babana veriyorsun ya da evin içinde saklıyorsun. Burada banka göstermedi, evin içinde gösterdi. Bankada çıksa da yani devlet kartı çıkar, şey ayrı bir kart çıkar da bir biriktirme var para ama para bir sorunun yok ya. Böyle bir kart çıktı.
Evet. Çocukları olan terazi burcu, çocukları olan ve kendisi terazi burcu, devlet kapısından bir görüşme var. Acı biraz sinir stres yaşayacaksın. Biraz burada bir sinir stres derken belki bir şey o sırada bir şey yani beklerken sinir olursun. Sırada beklerken sinir olursun. Hepsi misalleri söylüyorum. Devlet kapısından bir görüşmeniz olacak. İş görüşmesi de olabilir. Devlet kapısı, hepsi devlet kapısıyla ilgili görüşmeniz var. Görüşmeler var devlet kapısından. Çocuğunuzla ilgili de olabilir, sizinle ilgili de olabilir. Bir de çocuğu olan terazi burcu söz dinlemeyen var. Ona da sinir oluyorsunuz. Çocuğum beni dinlemiyor. Ben ona söyledim bu işe gir, beni dinlemedi. Bu böyle başka işe girdi ya da işe gir diyorum, işe girmiyor. Öyle de kart çıktı. <clears throat> Sonuna bakalım. Kimiyle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? Terazi burcu. Sözlü kavga, sözlü bir tartışma. Bir kadınla yaşayacaksınız. Sözlü bir kadınla yaşayacaksınız. Sözlü bir kavga böyle. İmalı sözler, böyle itici sözler duyacaksın. Bir kadınla yüzleşeceksin yüz yüze. Evet, çok güzel bir kartlar çıktı. Pırıl pırıl. Evet. Gerçekten çok güzel kartlar çıktı. Gideceğin yol dışarıda, gideceğin yol.
Bir evrak götüreceksin, alacaksın, götüreceksin. Sevinçli haber alacaksın. Evrağı dolduracaksın, götüreceksin. Ya da bir evrak bekliyorsun, haber alacaksın. Çok güzel, sevinçli haber var. Bir de akşamüstü bir yorgunluk şöyle gösteriyor ama sen kendine bak, belki farkında değilsin ama canım benim biraz dikkat et. Yani tamam bir şeyim yok diyorsun, iyiyim ama sağlık derken bir yorgunluk var. Dedim ya ilk açılımda kartta, aniden kalkmayın, kalkış yapmayın, su için, aniden böyle birden ayağa kalkma, hareketli, eğer işin varsa hareketli, ya illa işin varsa değil, evinin içinde de böyle aniden böyle kalkış yapma, o da olabilir tabii ki. Böyle. <clears throat> Ya telefon görüşmesi ya da yüz yüze konuşma var. Birisi böyle bir şeyler söylüyor, söylüyor, söylüyor. Yani bunu boş insan olduğunu, ben o karta boş insan diyorum. Boş insan derken ya boş konuşuyor. Hayır, hayır yok, bir şey yok. Bir şeysi yok bana yani. İlla bana bir şeysi olsun değil. Yani böyle nasıl desem, yani illa ben çıkarcılıktan bahsetmiyorum. Ya boş bir insan bir şey konuşacak, sen de böyle dinleyeceksin. <laughs> Ay, şey, ve o boş insan, bir şey söyleyeyim mi? Bak nasıl döndü kart. O boş insan sana bir fırsatlı bir şey konuşacak. Az karta bak ya. <laughs> O boş insan sana yani hiç beklemez. Hani böyle mesela bir arkadaşım olur mesela ya da bir tanıdığım olur. Ama boş bir insan derim. Ama bir yolda görürüm mesela. Bir konuşurken bir tesadüf şöyle der. Böyle böyle iş var. İş arayan varsa mesela, iş arayan varsa böyle bir iş var ya da bir şey var. Aa, benim işime yarıyor diyorsun. Aa iyi. Allah Allah dersin. Bu insandan hiç beklemezdim. Aynı öyle onu söylüyorum. Aynı öyle. O boş insandan bir fırsat duyacaksın. Boş insandan bir fırsat. Az karda bak ya. Değişik çıktı.
Bir de bir şey diyeceğim size. Neyse sonunda söyleyeceğim. Bölmeyeyim falan. Evet. Kalabalıksınız. Kalabalıksın, cıvıl cıvılsın. Bir şeyin yok. Yeni insanlar çıkıyor karşına. Terazi burcu çok sosyal. Sosyal medyadan da olur. Bir dakika, şimdi şöyle diyeceğim. Bak, avukatlık işi varsa bekarlara söylüyorum. Avukatlık işiniz varsa baya uğraşmalı olacak ama güzel bitecek. Hayırlı bitecek. Yani hiç beklemediğin sürpriz gelişmeler yaşayacaksın. Bir de sevinçli, bak sevinçli aslında bu kart gözyaşı ama sevinçli gözyaşı çıktı. Böyle bir şeye sevineceksin. Böyle ya ufak bir şeye sevineceksin. Yani ufak bir şeye sevineceksin. Böyle ufak bir habere. O da olur. Sağlık, biri evli biriler sağlıkla ilgili ama bak kart kötü bir şey göstermiyor. Sadece bir evli biriler sağlıkla ilgili kendinize dikkat edin. Evli biriler. Genel söylüyorum, kadın erkek. Benim de böyle bir alışkanlığım var. Kartları oraya koyuyorum. Oraya niye götürüyorum? Allah Allah. Buraya koysana Leyla. Buraya koyayım. Evet, çok güzel. Biriler seni met ediyor. Güzel bir şey, güzel sohbet. Seni hoşuna gidecek sohbet, önemli bir sohbet. Ve şöyle diyeceğim canlarım. Ne kadar da seni üzen birisi oldu önceden, ne kadar çok üzdüyse bu ılımlı bakacaksın, bilmiyorum. Ilımlı bir barışma. Aslında biz çok kavgalı değiliz. Aramız limoniye, dargınlık, küskünlük. Sen de ılımlı bakacaksın, bilmiyorum. Bir barışma kartı var. O da sana kalmış. Barışacak mısın, barışmayacak mısın? O da sana kalmış.
Yine bekarlara çıkıyor kartlar ve çocuğu olan terazi burcu. Devletle işiniz var. Koşuşturma olacak devletle ilgili ama değecek. Seni koşuşturman değecek. Bir de şöyle çocuğum şey mi okumuş da iş bulamamış ya da tayin de olabilir yani her şey içinde böyle bir ama güzel gelişmeler var. Çok güzel. Bekarlara söylüyorum ve çocuğu olan terazi burcu. Bak bu da bir garip bir kart çıktı. Allah Allah. Bir garip bir kart gerçekten. Aşkta canım yandı. Aşkta canım yandı. Aşkta canım yandı diyorsun. Şimdi ben bunu nasıl yorumlayacağım? Tövbe tövbe. <laughs> Karta bak. Neyse söyleyeyim. Önce evli biriyle aşk yaşayan, evli biriyle aşk yaşayan, evli biriyle aşk yaşayan çıktı ya. Nasıl şimdi bunu yorumlayayım? Sonra bana yorumlarda saldırıyorsunuz. <laughs> Kart çıktı. Ama bu genel. Bak illa sana senin için demiyorum. Mesela Leyla, Fatma senin için demiyorum. Genel. Anlayan anlamıştır. Şimdi böyle evli biriyle görüşen ve cinselle cinsel çıktı evli biriyle. Aynen aynen. Bir de evli biri bir ayrılmış biriyle görüşüyor. Bakın karta bak. Evli bir erkek ayrılmış biriyle görüşüyor. Evli bir erkek şu an konuşuyor. Allah Allah. Bunu da böyle yorumluyor. Ha, aşkta canım yandı diyorum ya. O geçmişte kaldı. Aşkta canım yandı, o geçmişte kaldı. Bir de terazi burcu. Allah kulağım başladı çinçe etmeye. <laughs> Allah'ım böyle bir fala bak ya. Çok beni iyi dinleyin. Evlilikte Cinseli tatmin olmayan evde dışarıda kendini buluyor. Cinseli kendin evde tatmin olmayan ev dışarıda bulacak. Öyle söylüyorum. Hatta da buluyor şu an. Bulmuş böyle ama burada sonu yok. Böyle bir görüşmeler olacak. Cinselle. Ama ileride bu yok o boşanacak, beni alacak da şöyle olacak da olmayacak. Böyle bir kart, kusura bakmayın, kart öyle gösteriyor. Ve son kartlara geldik. Aa, bitti kartlar. Son kartlardayız. Son kartlardayız. Şunu önce paradan bahsedeyim. Para bir sorununuz yok. Para gelecek. Para sorununuz yok. Para çıktı. Hediye, para, iyi bir maaş ya da çalışmıyorsan da iyi bir maaşta bir iş bulacaksın. Maaş, bir yerden yardım, devletten, bilmiyorum işte, paradan sorununuz olmayacak. Böyle çıktı. Bir tane bir kadın çıktı. Şimdi burada düşman demeyeyim. Ya ben düşman demiyorum böyle. Düşman öyle savaşta savaşıyoruz da o düşman. Yani beni iyiliğimi istemeyen. Ona da çok dikkat edin. Eğer aynı apartmanda duruyorsanız ya da aynı mahallede duruyorsanız, bak böyle bir kadın çıktı. Uzak durun. Şöyle görsen de seni yolda görürsen, görürsün zaten de her şeyi anlatma ve normal davran. Böyle dengesiz davranma. O sırada dengesiz davranıyorsun. O kişi seni nazarlıyor mu? Ne bir şey yapıyor, çekiyor seni. Birden böyle şey yapıyorsun. Anlatıyorsun her şeyi. Bir de o kadından şöyle gördüğü zaman her şey iyidir demeyeceksin. Çok şükür iyi, şükür şükür. Her şeyi anlatmayacaksın. İşte seni böyle gözleten mi? Doğru mu söyledim? Kadın seni gözlemiyor böyle. Onu çok dikkat edin gerçekten. Kadın seni yani resmen senin hayatını çok merak ediyor. Böyle bir kadın çıktı falında. Düşman demeyeyim ama seni iyiliğini istemeyen, böyle diyeyim. Bu kadar. Terazi burcu.
Ayın birinde görüşürüz. Ben ne diyecektim ya bak. Bir şey diyecektim. Aklıma gelince yorumda yazarım. Bir şey diyecektim ben o sırada fal bakarken. Ne diyecektim ya? Allah Allah. Unuttum bak. Yorumda yazarım. Aklıma gelince yazarım. Kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.